Hepinize yeni bir videodan, yeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle beraber fasulye yemeği pişireceğim. Ben yazın balkonda kuruttuğum fasulyelerimi şöyle poşetin içine alıp buzdolabına yerleştirmiştim, güvelenmesin diye. Şimdi böyle birazını boşaltacağım. Sanırım bu yeterli. Sanırım bunlar yeterli bugünlük. Şöyle. Bunları da başka bir gün inşallah sulu köfte yaparım. Tekrardan şöyle bağlayayım. Yazın balkonda kurutmuştum. Önce bir seçeyim. Önce bir seçtim. Şimdi bir sudan geçireceğim. Yazın toz çoktu balkonda kuruttuğum için biraz da suda bekleteceğim. İyice tozu dinsin. Çünkü burada balkonda kuruttum. Bayağı yıkım toz olduğu için çok tozlandılar. İyice yıkamak lazım. Bizim fasulyeler fazlayla güzel olmadı bu sene böyle. Her sene de böyle oluyorlar. Sanki böyle paslanır gibi böyle kespi vuruyor. Kespi vurdu mu da öyle kaliteli çıkmıyorlar yani. Şimdi biraz böyle suda beklesin. İyice tozu dinsin. Fasulyeler yeterince suda dinlendi. Şimdi tekrardan süzelim.
Şimdi su kaynıyor. Kaynayan suyun içine fasulyeleri boşaltacağım. Şimdi küçük ocağa alıp altını kısacağım. Şimdi kısa ocakta yavaş yavaş kaynayacak bunlar. Fasulyelerin soğanını hazırlayacağım, sosunu hazırlayacağım. Fasulye soğanla biberle güzel oluyor. İlk başta soğanları doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki üç diş de sarımsak hazırladım şöyle. Onu da içine ekleyeceğim. Onları da şöyle ufak doğrayacağım elimle. Soğan çok feci bir şekilde gözlerimi yaktı şu an.
Soğanı elde doğradım. Şimdi biberi de tahtada doğrayacağım. Biz çocukken eskiden yani annem bu yemekleri çok yapardı. Yazın kuruturduk, kışın da pişirir yerdik. Doğradığım soğanı, biberi şimdi ocağın üzerine aldım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ocağın altını şimdi açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fasulyeleri bir kontrol edeyim. Kaynıyorlar. Soğanla biber tam olarak kızardı. Şimdi salçayı ekleyeceğim. Fasulyeleri de kontrol edelim.
Şimdi bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Salçayla beraber biraz pişireceğim. Ondan sonra kapatacağım altını. Fasulyelerin kaynamasını bekleyeceğim. Varsa tereyağınız, biraz tereyağı da koyabilirsiniz. Zeytinyağı varsa onu da koyabilirsiniz. Daha güzel ve lezzetli olur. Özellikle tereyağı bu yemekte çok güzel oluyor. Şimdi salçayla beraber de soğanım sosum biraz pişti. Ocağın altını kapatacağım. Fasulyelerin kaynamasını bekleyeceğim. Fasulyeler kaynadı. Şimdi süzeye alıp süzeceğim şöyle.
Sıcak. Şimdi bu şekilde soğumasını bekleyeceğim. Fasulyeleri hafif bir sıktım şöyle. Tavaya alacağım. Şimdi üzerine biraz tuz serpeceğim.
Fasulyeyi iyicene kavurdum, pişti. Kurutulmuş yeşil fasulye kavurması. Yemeğim hazır, servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.